Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Videoya başladım mı lan? Ha, başlamışım.
Bende pompalı var.
Evet, şöyle bakalım. Bende de pompalı var baba.
Pompalı bulmasam o Scar güzel oldu.
Sıkar adamın kafasına. Sıkar.
Help me.
Kapı açılmıyor.
Help me'ye geldim geldim.
Kapı açılmıyor.
Adam burada.
3 numara kim?
3 numara Muhammed.
Var mı oyun gitti.
Adam hile.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok. Ben canımı dolduracağım. Muhammed gel sana can malzemesi atayım, canım yok.
Ben de tam diyecektim, Muhammed canında olur lan. Sıfır canla geziyorsun oğlum.
Bende de 10 tane bandaj bulabildim. Bulsam atacağım da. Bak çok ayrı kalmışsınız bak. Biriniz nerede, birimiz nerede?
Ben burayı da unutlayayım, geliyorum.
Muhammed'e yardım ol.
Vallahi şimdi Muhammed'in yanına gidiyorum.
Muhammed'in yanına toplan, ben ona malzeme atacağım. Gülizar sen Muhammed'in, ben Muhammed'in yanındayım. Muhammed gir şu eve, şu eve gir, şu eve gir.
Adam var adam.
Kit isteyen var mı? Kit Muhammed gel, kit atayım gel. Muhammed.
Geldim. Geldim.
Al şu kiti, al şu kiti, canını doldur.
Burada adam var.
Gülizar geldim, Gülizar geldim. Çok ayrı kalmışsın Gülizar sen benden.
Tamam, siz gidin, botmuş adam.
Emin misin?
Bot bot. Havuza girem.
Gerçek çıkarsa
Yok bot oğlum, bot görünüşünden anlıyoruz.
görünüşe vallahi hiç aldanma bak.
Al iki AKM'nin hepsini yedirdim, öldüm.
Yeter yeter yeter. Bir dakika izin verin, izin izin.
Geliyorum yardıma, bekleyin, öldürdüm adamı.
Gülizar bizim burada iki kişi var, seri gel.
Öldürdüm adamı, bekleyin geliyorum. Dur şu adamın lootuna bakmam lazım. Oha, M4 varmış.
9 milimetre bulan var mı, 9 milimetre?
Bende vardı da var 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 çok var, 90 tane var, saldım.
Ben geliyorum yanınıza.
Tamam.
Şu kilimiz bak kimse çalmasın.
Kaç leşiniz var?
Bende var ya bayağı.
Kaç?
2, 3 bekle şu yerdekini de alırsam 2 olacak. Bir kişi daha var burada, onu da alırsam 3 olacak. Aldım, 2 oldu benimki.
Bitirdim.
Muhammed senin kaç leşin var?
2.
Tamam.
Oo bayağı almışız.
Benim de 3.
Benim de 2. Kaç etti? 3, 4, 5, 6, 7 mi? Bu 2 seviye kask var, 2 seviye kask var, yelek var.
3, 4, 5.
İsteyenlere 2 seviye bak.
Ben istiyorum.
Kaliteli. Tamam al o zaman. Hadi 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 seri seri tir dile basıyorum.
Basarız.
Bana uzatılmış lazım, uzatılmış. Var mı uzatılmışınız?
Uzatılmışımız yok.
Çok acil lazım.
Ama.
40 tane mermi alıyor ya. Gülizar salsana Gülizar bana direksiyonu.
Sen bir çık ha.
Muhammed sen bekle, biz geleceğiz şimdi araba bulup. Tamam mı? Gir bir eve pus, ölme bak. Adam gördüğün an sıkma. Musa adam de iş bitti.
Oğlum Muhammed'i alsaydın ya.
Araba yok ki ya.
Alan dışı gittik.
Aynen öyle. İçine gireceğiz artık.
Musa abi ben gördüm bir tane.
Muhammed sen alana koş bence.
Aynen aynen koş, biz de geliyoruz, alan dibimizde zaten. Uy 2 tane drop var.
Oo. Köprüyü kullanmamız lazım. Benim işaretlediğim yerden köprüden gideceğiz Musa.
Tamam Gülizar bekle, araba bulacağız. Muhammed işaret ya da araba var orada, alıp gelelim hemen. Tamam Muhammed tamam tamam. Biz alıp geliyoruz, biz alıp geliyoruz, sen koşturma.
Parlaklığımız iyi.
Bagili var şurada. Orada Tofaş da var, bagili de var.
Tamam tamam.
Aa!
Oy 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 oy.
Alan
Ez onu.
O gitti.
Onu da bana bırak.
Ağzıma vurdu mermileri. Bir kişi daha geldi. Canı bir Gülizar. Çekil çekil, araba patlayacak. Helal be.
Çok iyi oynadık lan, nefesimi tuttum.
Sen gel bir de bana. Uy ben bu adamdan her şeyi buldum. Bu adamda 7.60 9 milimetre var. 9 milimetre var kim istiyorsa.
Ben aldım.
Gelirim.
Bir tane daha adam var, onu da ben alacağım. Musa sal bana. Zaten
Alan geliyor, alan alan hadi.
Geber ya.
Ben bandaj basıyorum 2-3 tur.
Şerefsiz. Kaç? Oo, alan geldi. Sıçtık.
DP var. DP isteyenlere DP. Çabuk çabuk seri bin, seri bin. Şuradaki buggy'yi de alın.
Neredesiniz?
Helal.
Bir şey diyeyim mi baba? Ben öleceğim galiba. Benim alana koşmam lazım.
Muhammed buggy'yi al, buggy buggy.
Burada jip var Musa.
Jip var.
Tamam ben buggy'yi aldım, geliyorum.
İşaretlediğim yerden gireceğiz alana.
Jip buldum.
Sağlık malzemeniz var mı?
Benim 2 tane kitim var.
Var. 10 tane sargı.
Bende 4 tane sargı var. Tamam binin.
Gelin atayım size.
Sağ direksiyonu, sağ direksiyonu. Sağ direksiyonu çok güzel bin. Gülizar bin. Ay sen binmişsin, tamam pardon.
Bindim. Benim işaretlediğim yere sarı yöne doğru git. Oradan köprüden geçeceğiz.
Benzini olan var mı, benzini olan?
Sadece köprüden geçebiliriz. Yok bende.
Yok.
Kimsede yok mu benzin?
Bende yok.
Bu kadar benzinle mi geçti?
Benim sarı işaretlediğim yerden git Musa.
Tamam gördüm orayı, daha yeni gördüm lan.
Çünkü başka gidecek bir yer yok.
Oğlum bu jipe bir şeyler oluyor lan. Kayıp kayıp duruyor, bu lastiği mi patlak? Bir de çok yavaş gidiyor baksana. Bak nitroyu basmışım bak.
Bakayım ya.
Bak nitrodayım ha şu an bak. 70 basıyor bak. Bu kadar yavaş gidersek ölürüz biz bu gidişle.
Yarı yolu yürüyerek gideceğiz o zaman.
Nereden bileyim, köprüden bu arabayla geçersek ölür.
Geldik zaten. Geldik.
Alan dibimizde lan.
Bir tane daha köprü var ama. Oradan da geçmemiz lazım.
Yolda araba görürseniz alalım.
Ha orada var. İleriye git.
Oğlum bu araba çok feci lan.
Dümdüz git orada.
Bunun lastiği patlak herhalde ya da bilmiyorum.
Orada var da hangi araba? Dropmuş lan. Drop'u araba sandım. Dur Musa dur. Drop. Drop'u kafamıza atıyor.
Kafamıza atmıyor.
Yakınımıza atıyor işte. Burayı da almışlar. Çok güzel cesetler var.
RPG var.
Harbi of.
O 5 M4 var bulutta, M4.
M4'ü ben almayacağım.
M4 istemem. Muhammed uzaklaşmışsın bak sen. Güzel, benim AVM almamın son 3 maç. 3 maç sonra AVM'yi alıyorum. Puanım bayağı yükseldi.
3 maç atarız.
Çabuk çabuk binin, çabuk, enerjisi olan var mı? Çabuk enerji.
Yakıt bidonu buldum.
Tamam al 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 al.
Enerjim yok. Bize drop'a git, drop'a Musa.
Öyle yapacağım da bu arabayla inşallah ölmeyiz.
Havuza mı atıyor? Tam arabanın şeyinin dibine.
Havuza atacak büyük ihtimalle. Demek.
Havuzun dibi işte ya.
Havuzu zaten.
Kim biri arabadan indi. Kim o?
Ben
İkiniz de inmişsiniz.
Nut peşine girdik.
Ulan ağaç ayılar gibi baksana. Nasıl gidiyoruz ama. RPG var. İsteyenlere.
Almayacağız.
Arabaya toplan. Arabayı biri sürsün. Biri sürsün arabayı.
Bir dakika, bir tane adam gördüm.
Tamam. Nerede?
Şurada. Gelin bana doğru.
Gerçek adam mı bot mu?
Onu bilmiyorum, bana sıkmadı.
Oo, gerçek adam var.
Nerede ya bu?
Şurada şurada. Bana dürbün lazım, dürbün.
Of of, yat yat. Musa beni koruyun, canıma bak.
Baydım oradan bir seri bir seri bir.
Ben binemem arabaya.
Oha.
Oha! Bana...
Bir AVM yedi, kim o yiyen?
Ben.
Gülizar gelmen lazım bana.
Geldim. Arabayı patlatacak, kaçın. Ya baba. Öldüm ya. Musa benim nota çöktü.
Hiçbir şeyim yok Allah'ıma. 2x buldum ben sana. Adamlar geliyor bak.
Evet arkadaşlar, video sonuna geldi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.